on dört Şubat Sevgililer Günü'nde Erdoğan yeni sevgilisiyle medyaya, dünyaya poz verdi. Diplomatik kriz olabilir, elçilerini çekebilirsin, siyasal olarak eleştiriler getirebilirsin. Bütün devletler de birbirlerine karşı bunu yaparlar, liderler de bunu söylerler. Olur bu. İlişkiler zayıflar, güçlenir, kesilir. Fakat Erdoğan gibisi yok. Böyle üst perdeden beylik laflarla, kesin iddialarla konuşup, hakarete varan cümlelerle falan saydırıp ondan sonra yan yana gelme falan. Böyle bir örnek yok yani. Acı olan Türkiye liderliğinin dünya tarafından da bu biçimde satın alınması. Artık herkes biliyor ve inanmış durumda ki ve artık yığınla hadiseyle de sabit böyle bir Erdoğan.
Evet.
Dolayısıyla biz buna her şeyi yaptırabiliriz. Artı bizimle ilgili söylediği şeyler yarın değişmeyecek diye bir şey yok. O iç kamuoyuna böyle sesleniyor ama biz arkada işimizi tutarız falan. Böyle bakıyorlar. Geldiği nokta bu. O açıdan hep söyledik. Söylemeye de devam ediyoruz. Asıl bu yüzden bir numaralı ulusal güvenlik sorunu Türkiye liderliği ve elbette Erdoğan.